Merhaba arkadaşlar. Bugün 10 Nisan Çarşamba günü. Bilin bakalım yanımda kim var? Yan profilden benzetebildiniz mi? <laughs> Kime benziyor? <laughs> Tanıyamadınız.
Tanıyamadım.
Evet. Keyfi Pedal Torbalı Bisiklet Kulübü'nden Cafer abimiz kalktı geldi İzmir'den. Ya Batuhan dedi, ben Kapadokya'yı turlamak istiyorum. Buyur abi gel dedim. Buradan örnek olsun diğer tüm İzmir'deki arkadaşlarıma. Bekliyorum, davet ediyorum buraya. Evet abi. Uzun bir yolculuk sonrası geldin. Nasıl hissediyorsun kendini?
Vallahi
Şu an Kapadokya topraklarında.
yorucuydu ama güzeldi ya yolculuk.
Çok kalabalık değil mi abi?
Kalabalık ya.
Ortalık.
Aynen. Bakalım. Güzel mi olacak, kötü mü olacak? Ama güzel olacağına inanıyorum.
Ne olacak bilemiyoruz.
Evet.
3 güne tüm Kapadokya'yı bisikletle gezmeyi planlıyor. Yeraltı şehrine gitmeyi planlıyor bisikletle. Yani ben gitmedim bugüne kadar, bilmiyorum ama Cafer abi sen performansın yetersiz diyor. Sen daha çömezsin diyor bana.
Bir ayda bilmemişim. Ondan
İnşallah bisiklette beni geçer Kapadokya'da. Güzelce anılar biriktirir burada diyoruz arkadaşlar.
ben de Ramazan'dan dolayı da fazla bilmedim.
Şimdi rotamız Çavuşin Köyü. Bu toprak yolu ben çok seviyorum, kestirme. Ve dün yağmur yağdığı için burası çamur olmuş. Bir şekilde gitmeye çalışıyoruz.
Sabah da yağdı ki.
Baharın gelişi de aynı zamanda 10 gün oldu. 10 gün önce öyle bir hava kötüydü ki arkadaşlar. Soğuk, yağmur, kar, fırtına ne ararsanız vardı.
Ondan sonra
Daha hava böyle yeni yeni açıyor. Çamurlu yollardan gidiyoruz. Evet abi, zorlanıyor musun ya? Viteslerle oynamaya başladın.
Şimdi Kapadokya ruhunu yaşamaya başlayacaksın.
MTV ruhunu yaşadık.
MTB ruhunu yaşayacaksın. Dağ bisikleti yolları. Şimdi şuradan ineceğiz ve buradan Çavuşin'e Göreme'ye doğru yol alacağız. Orada bir kahve içeceğiz abi. Rotamız bu şekilde.
Hak ediyoruz yani kahve.
Hazırsan sen önden git abi. Ben seni arkadan takip ediyorum. Evet, dikkatli ol. Sakın düşme. Hop hop hop. Kaydım ben. <laughs> Ben kaydım, yoldan çıktım. <laughs> Nereye gittim? Cafer abi iyi misin? Ben orada kaydım, dönemedim. <laughs> Evet Cafer abi. Hava kapanıyor.
Yağmur geliyor mu?
Yağmur geliyor. Burası Çavuşin merkez. Çavuşin köyünün merkezi. Şu tepede görmüş olduğun yerde Çavuşin Kalesi oluyor abi. Burada çok güzel kiliseler var. Ayrıca tepenin manzarası da harika. Ama biz buraya çıkarsak akşam olur.
Akşam olur. Bir kabaca,
O yüzden Göreme rotamızdan şaşmayalım.
evet.
Şöyle bir bakalım.
Kabaca çekelim.
Kabaca.
Kapadokya'nın en ünlü mağarası, en estetik mağarası diyebiliriz. Burada insanlar fotoğraf çekiniyor. Tepesi de böyle açık. Of. Ses güzel. <laughs>
Gök gürültülü, fotojenik.
Biz mahsur kaldık burada arkadaşlar. Yağmur yağınca sığındık mağaralara. Oo, çok güzel yağıyor. ATV ekibi de gelmiş. Evet abi, ne düşünüyorsun? <laughs> Kapadokya'da <laughs> yağmurda mahsur kaldım.
Bulutlar ne tarafa gidiyor ona bakalım, ona göre çıkalım.
<laughs> Bulutun gitmediği yere mi gideceksin abi, ne yapacaksın?
Evet, yok.
Öyle bir şey.
Açık olan taraf.
Burası harika bir yer. Fotoğraf için.
Selamünaleyküm.
Kapadokya'da tüm çiftlerin en az bir fotoğrafı burada çekiliyor arkadaşlar. Muhteşem.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi balonlar buradan mı kalkıyor?
Balonlar evet bu bölgeden kalkar ama sabah.
Sabah da burada hani ben internetten bakıyorum, tepede durup izleyeceğimiz yer var. Nereye?
Tepede durup izleyebiliriz.
Oralarda kullanıyor bak yanında.
Hop dikkat! Oo! İnanamıyorum. İnanamıyorum. <laughs> İnanamıyorum. Abi ya. Of, iyisin değil mi?
Aklıma geldi ha.
Abi aman aman aman.
Vallahi boru kaydıracak dedim.
Nasıl düştün ya? <laughs> Ayaklara, ellere dikkat. Kıstırma, kış. İyisin değil mi? Ağrıyan, kopan bir yerin yok değil mi? Abi etme eyleme.
Onların kaydırdığı aklıma geldi. Çapraz durayım dedim.
İyisin değil mi? Ufak bir kazanın ardından yolumuza devam ediyoruz. Bekle abi, beni bekle.
Her yeni bisiklette mutlaka bir kere düşüyorum.
Ne oluyor?
Yeni bisiklette mutlaka bir kere düşüyorum.
Yeni bisiklette bir şey oluyor.
Düşüyorum yani.
Tabii canım. Bilmediğin bir şey.
Ya ahiretten aldım.
Evet.
Yarışmaya girdim. Kayalar üstüne giderken
Şimdi arkadaşlar yine yağmur başladı. Böyle kulübe tarzında bir yer bulduk. Ona sığındık. Tabii ekran. Hop. <laughs> Elle silince daha kötü oldu. <laughs> ATV turlarını yağmurlukla devam ediyorlar. Abi ateşi ne ara yaktın? Ateş niye yaktın?
elimle yakın.
<laughs> İs olacaksın abi, gel. Boş ver, başında durma.
Yarın yine buralardayız. Balonlardayız.
Yarın yine inşallah balon iptal olmazsa, eğer iptal de olabilir.
Niye?
İptal olursa bir sonraki gün şansımızı deneriz.
Yağmurda. Yağmur yok ama. Ya otobüsler de oradan geliyor.
Jolie'nin kesin şey ya, rehber turudur. Evet, bir ATV grubu daha gidiyor.
Evet. Cafer abi. Yağmur durdu.
Nereye gidiyoruz? Son kararı.
Biz de devam edelim.
Ürgüp'e devam.
Ürgüp bugün olmayabilir. Malum yağmur, çamur, fırtına.
Var. Vadinin içinden toprak yolda.
Ürgüp'e gitmemiz biraz zor yani. Şu bayır çok yüksek. Farklı bir yol var.
Tamam.
Orası açıksa oradan gidelim abi.
Tamam bakalım.
Bakalım. Cafer abiyle küçük kulübede mahsur kalan iki genç bisiklet turuna devam edemedi ve burada yaşamaya başladılar. İlkel yöntemlerle ateş yakmaya başlayan ikili sağdan soldan avladıkları kertenkelelerle hayata tutunmaya başladılar. Burada bir medeniyet kurmayı amaçlayan ikili yola devam etmek istemiyor ve hayatta kalmak için granola <laughs> barlardan
Var gidiyor.
Teşekkür ederim.
Biraz ben çünkü tırmanış yaparım.
Bu iyiliğinizi unutmayacağım. Bunun sayesinde 3 saat daha hayatta kalabilirim.
Tırmanış yapacağım birazdan.
Tırmanış için yok. Buradan ayrılamıyoruz abi. Issız bir ada burası bizim için. Kaldık burada. İlk önce çatıyı tamir etmemiz lazım. Daha sonra buraya bir medeniyet inşa edeceğiz. Bisikletliler köyü.
Her gün geliyorsun buraya.
Her gün buraya gelmiyorum abi. <laughs> Her gün buraya gelmiyorum.
Her gün buraya gelmiyor musun?
Buraya gelmeye vakit bulamıyorum. <laughs> Evet, şimdi çadırımızdan çıkıyoruz. Yağmur dindi. Kontrol ediyoruz. Her şey yanımızda mı? Yanımızda gibi duruyor. Hop hop hop. Şurada bir at. Hoşumuza gitti.
Demir atımız var bizim de.
Atları çekeceğiz.
Bizim de demir atımız var.
Demir atlarla ördük. <laughs>
Demir at bize atıyor üstünden.
Şimdi atlar bize bakıyor. Ne olan bu diyor. Hareket ediyor. Tekerlekli diyor. Böyle kafalarına bir şey takmışlar diyor. Gidelim mi abi atın yanına? Ha?
İleride de var ya.
Kişner mi?
Yani nereye gideceğim ya?
Çok güzel atmış abi. Gideyim mi yanına doğru biraz?
Bunlar bize şeker sever.
Şeker.
Böyle bayılıyor.
Ne haber? Gel sevelim seni, gel. Abi bu da biraz hayvanda inek deseni yok mu abi? Değil mi? <laughs> Biraz inek deseni var. <laughs> Uzaktan görsen desen ki bu bir inek diyebilirsin ya. Evet. Yes. Devam. Sürmeye devam. Bu yol Ürgüp'e giden karayolu. Bakın orada Ürgüp yazıyor ama biz Cafer abi gezdirmek için buradan Ortahisar Kalesi'ne doğru gideceğiz. Oradaki ara yoldan Ürgüp'e geçeceğiz. İzlemeye devam ediyorsunuz.